Tabii yani Harvard, Oxford, Cambridge üniversiteleri Hristiyan kültürün içindeki üniversiteler. Yani bu üniversitelerin akademisyenleri için ateist de var, Hristiyan da var. Yani azınlıkta olsa Müslüman da var, diğer dinlerden olanlar da var ama sonuçta yine bir Hristiyan kültürün olduğu coğrafyada bu üniversiteler, Oxford, Cambridge, İngiltere'de bahsettiğim üniversitelerden Harvard, Amerika'da. Fakat daha dinamik bir tartışma var ateistlerle teistler arasında. Yani sonuçta oradaki Hristiyanlar da ateistlerden gelen argümanların farkındalar ve bunlara cevap vermenin önemini biliyorlar. Yani karşı tarafın argümanlarının daha çok bir farkındalığı var. Buralarda da birçok kimse hala bilim geldi, dine önem kalmadı şeklinde günümüzdeki sıradan pozitivistlere benzer izahta bulunanlar var. Diğer taraftan günümüzdeki verilerin aslında teizmi nasıl desteklediğini iyi şekilde olan anlatan yerler var.
Farkında olan değil mi?
Yani ben Oxford'dayken işte Faraday Institute'teydim. O Oxford o zaman St. Edmunds College'deydi burası. Mesela burada gerçekten bilim din ilişkisinden konusunu iyi inceleyen, dünyada bu konuda mahir, yani detaylı incelemiş kişiler geliyordu. Yani gerçekten sofistike çalışmalar yapılıyordu. Oxford'da St. Anthony's College'deydim ama orada da değişik kolejlere de gittim. Orada da Ian Ramsey Center vardı. Bu Ian Ramsey Center'da da gerçekten yani Faraday'de olduğu gibi yani alanında bu konuda bilim din ilişkisindeki sorunları bilen insanlar geliyordu. Yani bizim herhangi bir üniversitemizde o çapta bu bilim din ilişkisinin ele alındığını zannetmiyorum. Yani İslam alemi bu bilim din ilişkisinin bu başlığın ne kadar önemli olduğunu ne yazık ki farkına varmadı.
Hala değil mi? Hala var evet.
Yani ben de Türkiye'de bunun ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Kendi yüksek lisans doktora talebelerimle de işte bu konuları ele almaya çalışıyorum. Bir de yüksek lisans doktora talebelerimin dışında da özellikle bilim din ilişkisi konusuyla ilgili alanlarda çalışanlar ki bana göre özellikle fizik, felsefe, psikoloji bu alanlar bu bilim din ilişkisine çok müsait alanlar olduğu kanaatindeyim. Bunlardan sonra da biyoloji, sosyoloji gibi bölümleri de bunu ilave edebiliriz. Bunlara akademik çalışma yapmak isteyenlere elimden geldiğince yardımcı olmaya, bu alanın önemini göstermeye çalışıyorum. Ne yazık ki Türkiye'de bunun önemi az anlaşıldı.
Maalesef.
Ben de bugüne kadar da birçok kimseye bu alanın önemini gösterebildiğimi ve bu alanı çalışan, hatta şimdiden akademisyen olmuş insanlar çıktığını zannediyorum. Gelecekte de inşallah bu alanın önemini anlayan, bu alanın önemini anlamakla beraber İslam'a karşı içinde sevgisi olan, kitlelere İslam'ın bilimle bir sorunu olmadığını, sanatla sorunu olmadığını anlatan akademisyenlerin yetişmesi benim en önemli gayelerimden biri.